Şimdi geçmiş yıllarda yaşanan o skandalda ne dediler? FETÖ soruları çaldı. Manşet buydu o dönem için yaşananlar ve yıllarca süren o soru çalma skandalında. Şimdi ne diyeceğiz? Şimdi hangi manşeti atacağız? İşte hızlı bir trafikte görüyoruz. İddialar ciddi. 1000 dolar karşılığında soruların satılması. Zaten öncesinde bu soruların şıkların dahi birebir aynı şeklinde birileri tarafından görülmüş olması. Haberde de dinlediniz. Daha önce yediiklim Yayınları'nın daha önce bakanlıktan ihale aldığı iddiası örneğin. Bu da çok önemli bir iddia. Tabii kurumlara güven sarsılıyor mu bu durumda? Şüphesiz sarsılıyor. Ama KPSS'den bir ay önce ÖSYM'nin 432 personelinin görev yerinin değiştirildiğini de hatırlatalım. Bu da önemli bir gelişmeydi. İşte meclise CHP bu ayrıntıyı da taşıdı. CHP Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya soru önergesi yöneltti. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'e ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yanıtlaması istemiyle verdi önergeyi ve Cumhuriyet Savcılarını da göreve çağırdı.
Milli Eğitim Bakanı'nın ve ÖSYM Başkanı'nın Devlet Denetleme Kurulu'nun sağlıklı bir soruşturma yapabilmesi için görevden alınmasını talep ettim.
Kamu personeli seçme sınavı bir kez daha şaibe iddiasıyla gündemde. Olaya dair soruşturma sürerken ÖSYM'de KPSS öncesi personelin görev yerinin değiştirildiği ortaya çıktı. CHP Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a soru önergesi verdi.
ÖSYM'de iş yerinde çalışan 432 kişinin yeri değiştirilmiş. 432 kişinin yeri neden değiştirildi?
Kaya konuyu mecliste gündeme getirdi. Buna göre KPSS sınavından bir ay önce ÖSYM'de 432 personelin görev yeri değişti. 432 personelin arasında toplu iş sözleşmesi kanununa göre görev yeri değiştirilemez denilen TESKOP İş Sendikası temsilcisi de var.
Burada yer değişikliği yapılırken TESKOP Sendikası'nın iş yeri temsilcisinin de yeri değiştiriliyor. TESKOP Sendikası Genel Merkezi bu duruma itiraz ediyor. Diyor ki iş yeri temsilcisinin yasaya göre yeri değiştirilemez.
Kaya halkın artık ÖSYM'ye güveninin kalmadığını vurguladı. Devlet Denetleme Kurulu'nun tüm şaibeleri araştırmaya, sorumlular hakkında yasal işlem başlatmaya çağırdı. Şaibeli niteliği alan 2022 KPSS'nin derhal iptal edilmesi gerektiğini söyledi.
Bunlar tüm olup biterken Cumhurbaşkanı olayda bir şaibe olduğunu görerek Devlet Denetleme Kurulu'nu göreve çağırmışsa, ÖSYM Başkanı'nı görevden almışsa Cumhuriyet Savcıları ne iş yapıyor? Burada bir usulsüzlük var. Burada bir hırsızlık var.
Kaya ayrıca 602 bin öğretmenin 19 Kasım 2022'de gireceği uzmanlık başöğretmenlik sınavının da iptal edilmesi çağrısında bulundu. Uzman öğretmeni yeniden uzmanlık sınavına sokmanın hak gaspı olduğunu belirtti. Sınav mağdurlarının hakkını her platformda takip edeceklerinin altını çizdi.
Ülkede Öğretmeninden öğrencisine, gencinden iş arayana kadar emekleri, alın terinleri çalınıyorsa, umutları çalınıyorsa umudun adresi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu sorunu takip etmeye devam edeceğiz.